Herkese merhaba. Bugün inanılmaz bir konuya dalıyoruz. Bilginin hiç bitmeyen devrimi. Yani doğru bildiklerimizin nasıl sürekli sorgulanıp yeniden şekillendiğini keşfe çıkıyoruz. Aslında bu bilimin ta kendisi, muhteşem ve sonu gelmeyen bir sorgulama yolculuğu. Bu sadece laf olsun diye sorulmuş kışkırtıcı bir soru değil. Aslında bu soru var ya, bilimi ileriye taşıyan motorun ta kendisi. Onu durmaksızın geliştiren asıl güç. En temel, en sarsılmaz sandığımız inançlarımızı bile sorgulama cesareti. Düşünün, bin yıldan daha da uzun bir süre önce Alhazen adında bir bilim insanı modern bilimin belki de ilk ve en önemli kuralını ortaya koydu. Diyor ki, okuduğun her şeye bir düşman gibi yaklaş, yani hiçbir şeye körü körüne inanma, her şeyi sorgula. İşte bu bilginin en sağlam temelidir. Pekala, hadi o zaman ilk büyük entelektüel savaş alanımıza, evrendeki yerimizi anlama mücadelemize bir dalalım. Nereye bakacağız? Tabii ki üzerimizdeki gökyüzüne. Düşünsenize, yüzyıllar boyunca Batlamyus'un dünya merkezli modeli sorgulanamaz bir gerçekti. Yani her şeyin bizim etrafımızda döndüğü fikri hem kulağa mantıklı geliyordu hem de işin doğrusu biraz rahatlatıcıydı. Ama işte Kopernik ve Kepler gibi isimler çıkıp bu konforlu görüşü temelden sarsacak devrimci bir fikirle ortaya çıkacaktı. Ama şunu unutmamak lazım, bu öyle bir gecede olmadı. Tam bin dört yüz yıllık kök salmış bir inançtan bahsediyoruz. Buna karşı çıkmak. İşte bu nesiller boyu süren cesur bir sorgulama, gözlem ve hesaplama süreciydi. Kısacası bilim sabır işidir. Hem de ne sabır. Şimdi hadi gelin bir sonraki devrimimize geçelim. Bu sorgulama ruhunun o devasa evren ölçeğinden bu defa bizi ve etrafımızdaki her şeyi oluşturan en küçük yapı taşlarına nasıl indiğine bir bakalım. Antik Yunan'da Empedokles diye bir filozof var ve ortaya basit ama acayip güçlü bir fikir atıyor. Tüm madde sadece dört elementin bir karışımıdır. Toprak, hava, ateş ve su. Ne kadar zarif, ne kadar basit bir fikir değil mi? İşte bu basit görünen fikir iki bin yıldan uzun bir süre boyunca kimyanın temelini oluşturdu, düşünebiliyor musunuz? Ve işte bu süreç bilimsel yöntemin nasıl işlediğini bize harika bir şekilde gösteriyor. Yani binlerce yıl kabul görmüş eski bir teori var, sonra yeni deneyler yapılıyor, yeni sorular soruluyor ve o eski teori test ediliyor. Ve en sonunda gerçekliği çok daha iyi açıklayan, çok daha güçlü bir modele, yani hepimizin bildiği o periyodik tabloya yerini bırakıyor. Şimdi geldik belki de en derin devrime. Neden en derini diyorum? Çünkü bu sefer sadece gökyüzündeki yerimizi ya da maddenin neden yapıldığını değil, evrenin ta kendisini yöneten o temel kuralları, yani hareketin yasalarını baştan yazdık.
Neredeyse iki bin yıl boyunca Aristoteles'in hareketle ilgili sağduyulu fikirleri sorgusuz sualsiz kabul edildi. Hani ağır cisimlerin daha hızlı düştüğünü hepimiz gözlemleriz ya, işte tam da bu. Ta ki Isaac Newton sahneye çıkana kadar. Newton, hareket yasaları ve evrensel kütle çekim kanunuyla düşen bir elmadan gezegenlerin yörüngesine kadar evrendeki her hareket için geçerli, tek ve inanılmaz zarif bir açıklama sundu. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. En şaşırtıcı kısmı da bu belki de. Newton'un o kusursuz görünen, tıkır tıkır işleyen saat gibi evren modelinin bile eksik olduğu ortaya çıktı. Ve sahneye kim çıktı? Tabii ki Albert Einstein. Görelilik teorileriyle dedi ki, kütle çekim aslında bir kuvvet değil, kütlenin uzay zaman dediğimiz o dokuyu bükmesinin bir sonucu. Bu gerçekliğe bakışımızı kelimenin tam anlamıyla alt üst etti. Bütün bu anlattığımız devrimler bize aslında tek bir şeyi gösteriyor. Bilimde ulaştığımız gerçekler var ya, onlar aslında değişmez, son söz değiller. Onlar sadece o an için elimizdeki en iyi açıklamalar. Ta ki daha iyi bir model, daha iyi bir açıklama gelene kadar. Yani bilim bir varış noktası değil, hiç bitmeyen bir yolculuktur. İşte bu da bizi bugüne getiriyor. Alhazen'in o müthiş şüpheciliği, Kopernik'in cesareti, Newton'un sistemli aklı ve Einstein'ın inanılmaz hayal gücü. İşte bu devrimci ruh, bugün bilim dünyasında her zamankinden daha canlı, daha heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Düşünsenize, evren anlayışımızı tek başına değiştiren adam, Isaac Newton bile aslında ne kadar az şey bildiğinin farkındaydı. O, kendini devasa bir hakikat okyanusunun kıyısında oynayan küçük bir çocuğa benzetiyordu. Keşfedilmeyi bekleyen ne kadar çok şey olduğunu iliklerine kadar hissediyordu. Ve o keşfedilmemiş hakikat okyanusu gerçekten de devasa. Bakın bugün bilim insanları neyle uğraşıyor? Karanlık madde, karanlık enerji, yaşamın başlangıcı, bunlar gibi. Gerçeklik anlayışımızı bir kez daha kökünden sarsabilecek büyük gizemlerle boğuşuyorlar. Bu sorulardan herhangi birinin cevabı yepyeni bir devrimin kapısını aralayabilir. Bu da bizi son, oldukça kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Şu anda, bugün bizim sarsılmaz bir gerçek olarak kabul ettiğimiz hangi temel inanç aslında yarının dört elementi olmaya aday? Hangisi? Cevabını tabii ki bilmiyoruz. Ama zaten önemli olan da bu değil mi? Sormaya devam etmek. İşte bilimin ta kendisi bu.